Ne koşturuyor. Aç oğlum, çenenin altını göstereyim. Merhemini de sürdüm. Bir çene altı kaldı. Yanakları falan patladı. İnşallah daha iyi olacak. Şu anki durumu daha iyi. Çok şükür. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ice'ın iki aylık biriktirdiğimiz kumbarasını patlatıyoruz. Mama parası bakalım çıkacak mı? İçinde elli kuruş bir liralar var. Bozuk paralar. Bakalım ne kadar toplanmış iki ay süre içinde. Ara ara attım bozuk paraları. Bakalım Ice'ın mama parası çıkacak. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir kumbara açılımı yaptık Ice'a. iki aylık bir birikim yani. Attığım günler oldu, atamadığım günler oldu. Yani cebimde bozuk para oldukça atmaya çalıştım. Şimdi Ice yine yerleri falan kurcalıyor. Boş durmuyor. Ot filan. Daha yeni yemeğini yedi. Midesi de şişti çok şükür. Toparlayacak. Ee, bu altındaki yanaklarındaki şişler bayağı gitmişti. Şimdi tekrardan bir şişmeye başladı o yanak kısmı. Tabii merhemini filan sürüyorum. Yine süreceğim şimdi merhemini. İğnelerini, haplarını filan da kullanıyoruz. Şu an bayağı iyi durumda. Koşturuyor, oynuyor. Keyfi yerinde. Sadece orada şişip tekrardan patlayacak ora. Yanak kısımları patlak verdi. Yani orada ora yanak kısımları biraz patladı, iyileşti. Bir çene altı kısmı kaldı. Onu da inşallah halledeceğiz. Altına bayağı şey sermiştik. Yok kilimdir, battaniyedir filan açmıştık. Üstüne de karton filan çakmıştık. Bugün yağmur yağdı işte tekrardan. Yağmur yağdı mı da Ice çıkıp da şey yapamıyor. Arada çıkıyor böyle biraz dolaşıyor orada. Bağlı duruyor ya, çıkıyor ayaklarını filan açıyor gece. Yani iki üç saatte bir uyanıyor, öyle dolaşıyor oralarda. Tekrar yerine giriyor ayaklarını açtıktan sonra. E, yağmur yağınca da çıkınca da ıslandığımız sinir oluyor. Bütün gün ciyakladı durdu yani. Parçalamış öyle yerini. Bundan sonra bilmiyorum yerine işte yeni yeri yapıldığında böyle altına mecburen bir şey açmayacağız. Dıştan korumalı yapacağız yerini. Yoksa başka bir çaresi yok yani.
İnşallah daha iyi olacak. Kemikleri işte sayılıyordu. Şimdi biraz biraz toparlamaya başladı yavaş yavaş. Günde üç öğüne çıkarttım. Bol bol veriyorum. Yani verdiğim zaman da en az neredeyse bir kilo veriyorum ki yerini doldursun yani o kadar. Ve hani yiyor, doymak da bilmiyor. O kadar midesi boş kalmış ki. Çok şükür şimdi daha iyi durumda. Ay, ne yapıyorsun oğlum? Burun yerden kalkmıyor ya. Bu illa bir şey bulacak yani. İz sürüyor öyle.